Merhaba arkadaşlar, Bir Oyun Bir İnceleme'nin DayZ serisinin ilk bölümüne hoş geldiniz. Ben Atakan, videoyu ben çekiyorum. Yuvarlanan gerizekalı ise Eren.
<laughs>
Burada başladık çünkü bayağı uzakta doğduk ikimiz. Buraya geldik ve direkt Blood Bag ve bandajların en bol bulunduğu kutular bunlar. Üstümüzde benim şu an 8 tane bandaj, o 7 tane de Blood Bag var, painkiller'lar falan.
Bende 4 tane blood bag var. 7 tane bandaj var. 4 tane epipen var. 5 tane de morfin var.
Tamam, morfin bir bakayım bende var mı? Morfin, morfin bende. Allah Allah. Ha varmış ya 3 tane, tamam. Şu an hiçbir eşyamız yok, sadece baltamız var. O yüzden çok fazla dalmayacağız. Makara ne oldu?
Lan! Çantayı bıraktı benim adam.
Nasıl ya? Nereye bıraktı?
Vay ana koyayım, burada bıraktı.
<laughs> Nasıl ya? Bildiğin bıraktı.
He.
Cenabet herif ya.
Nereye gitti lan çantam?
<laughs> İşte hep ağzına burnuna 3 kere su vermezsen böyle olur herhalde. Yok hacı, çantan yok burada.
<laughs> Allah koyayım. Bir dakika. Çanta gitti. Atakan dışarıda biri var lan.
Antibiyotik biri.
Vallahi birileri de olabilir.
Nerede?
Silah seslerini duymuyor mu hayvan? O kadar mı sağırsın?
Yo, duymuyorum. Gel şu binanın tepesine çıkalım.
Bizim binaya mı? Nereye?
Yok ya, ninenin bir ebenin binasına şurası.
La ben çantamı bulmadan gelmem.
Bura bina değil aslında ya.
Bacıcı.
Oha oha.
<gasps> Geliyor Atakan.
Oha.
<laughs>
Roket moket sıkıyor. İn in in. Açık hedef oluruz. Açık hedef oluruz. İn direkt in. Bak beynine baltayı koyarım. İn. Ya serverde 3-4 kişi vardı. Ne oldu? Kaç kişiye çıktık lan? Mayoz bölündüler. Ne yaptılar?
Hala azız.
Oo, bunlar ne mermisiydi ya? Bak Gear'dan bir bakalım. Oo, Stanak bunlar M4 mermisi ya. Eren.
Lan oğlum o değil, benim çanta gitti, ağlayacağım az sonra.
Oo, DMR Mac falan çıktı da DMR'ımız yok ki. Ya en azından bu hesapta yok. En azından ölünce gitti. Lan niye biz bu kadar eziyiz ki? Burada hiçbir şey var mı? Kola var.
La benim çantam nereye gitti lan?
Flare, soda can. He. He.
Atakan yürü, bana çanta bulacağız.
Ben şu kolayı alayım, içeyim. Bir dakika, neyi bıraktım? Morfin mi bıraktım?
Tamam, ben susuzluğumu giderdim. Şimdi açım. Ağzına ya. Aç idim, aç aç.
Lan DMR Mag ben de buldum.
O Mag'i ben bulmuştum herhalde ya.
Ha tamam, seni gördüm ha. Yanlışlıkla gelip bana sıkma da öküz gibi.
Ben böyle FPS TPS geçiş yapacağım da. Şurada zombi var.
Lan gerizekalı, benim çantam burada ya.
Hani? Nasıl, nerede?
Şu benim çantam değil mi lan? Çantayı niye göremiyorum?
Aa, ateş yaktım.
Lan öküz bir gel.
Sön!
Arkadayım, arkadayım.
Zombi geldi, ne oluyor, bu ne yapıyor?
Lan gel it gel, boş ver sen.
Neredesin?
Gelsin öldürürüm ben.
Ben göremiyorum ki seni.
Lan oğlum, aha buradayım lan, burada arkanda. Allah belanı vermesin.
Geliyorum, neredesin? Ha.
Şunu da vur bir tane. Geçir. Vurun kopenge. Hah.
Vurdum kahveye. Yürü.
Hadi gel.
Hani?
Aha bak şurada çanta var. Bu benim çantam değil mi?
Bakayım.
Alınmıyor ama.
Bug'ına tecavüz edeyim Eren. Bir dakika. Şuradaki mermileri falan al.
Hangi mermiler lan?
Chemilight falan al. Alamıyorum.
Alamıyorum ki, yerim yok.
Benim bekle bir yer var. Oraya alsam mı? Aldım. Soda can ne yapacağız? Empty soda can diyor. Senin çantan burada da. Ya yürü gidek Eren. Öleceğiz.
Ben bilmem oğlum, alacağım ben bu çantayı.
Da alınmıyor işte, bug'da kalmış.
Üstünden geçsem?
He he.
Aa, aldı lan.
Ananı avradını Eren.
<laughs> Yok lan yok, şaka. Lan mal.
Ağzına Eren, dışarıda adam var. Vur vur vur.
Ama koyayım ben o karıyın. <laughs>
Oh yes motherfucker, bir dakika.
Atakan çantayı bana ver lan direkt.
Bir dakika. Eren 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 Eren. Ciğerden.
Lan bunun çantasını alamıyoruz mu?
Oo, Lee Enfield. Lee Enfield var. Oh motherfucker. Lee Enfield Mac. Oh my. Oh siktir.
Bunun da çantası yok Atakan bence.
Var. Ben aldım bak.
Hani?
Ben ikini bıraktım.
Mal o zaman seninki nerede?
Onun adamın üstünde. Oo. M19 Hunting Knife.
Flash, void, saat,
Atakan nasıl aldın o çantayı bir söylesene lan. Ha dur dur.
water bottle.
Anladım lan. Aldım.
Su şişesi var. Şu şişesi, şu şişe, şu şişe, şu şişe, şişesini al. Bence. Open bag. Oo, biraz yer gelmiş.
Atakan. Enstitorl ne?
Ne?
Yok bir şey.
Ben şu Lee Enfield Mac'leri bir şuraya alayım. Morfin. Water bottle bir tane ben aldım, bir tane sen al. O yemek.
Lan oğlum çantayı nasıl alacağım çantayı?
Ciğerini aç adamın.
Ciğerini nasıl açıyorum?
La adamın üstüne gel, mouse'un tekerleğini yukarı aşağı aşağı hareket ettir. Oradan ciğerin üstüne gel mouse.
Ha.
Oğlum, oğlum,
Ah oh be aldım tekrar çantayı.
oğlum şansa bak ya.
Lan ne daldık lan ama adama. <laughs>
Oğlum ben gördüm senin yanına gelmiş. Şurada bekliyordu böyle. Yere yattı, ben de baltayı beynine koydum direkt. Hiç acımadım yani. Adam acı çekti <laughs> belli. Bırakın beni dedim.
İki kişi adama tecavüz ettik.
Şu blood bag'leri bir şuradan bırakayım da oraya Lee Enfield şeyi.
Atakan painkiller'ın birini bırakıp şey alayım mı? Yiyecek ya da water bottle.
Bir dakika ya. Ya şu kontrollerin ben ta anasını avradını ya. Gear'ı bir aç da. Şuradan open bag yapıp bag'e alacağız.
Atakan şey alıyorum. Çakmak aldın mı sen?
Onları sen al ya.
Tamam aldım ben bir tane çakmak.
Tamam şu Lee Enfield
Senin oğlum kocaman çantan var lan. Suyu falan sen al gidek işte.
doldu benim çanta.
Oha nasıl?
Yalnız adam banditmiş. Lee Enfield'i elime alayım da.
Nasıl doldu lan çanta?
Şu Lee Enfield. Ooo, 30 mermisi var acı. Yaşadık biz. Şeyi al, yemeği al, yemeği al.
Hele adam.
Ye. Ben yemeği yiyeyim de kalan da alırım belki. Bir tane yemeği yiyeyim dur.
Yemeği ben nasıl alayım oğlum?
Alamıyor musun? Ben şundan.
Hide body ne lan?
Onu ay yapma.
Yaptım.
La vücudu. Lan mal herif ya.
<laughs> Ne bileyim oğlum.
La hide body İngilizcende mi yok?
<laughs>
Gövdeyi gizle.
Gizle demek süründürmeyi arıyordum belki odur diye tıkladım lan.
Süründürmene tecavüz edeyim Eren ya.
Neyse hadi gidelim. Alacağımızı aldık zaten mal.
Ben şu food'u yiyeyim de. Yere bir şey attım mı ben?
Yok
Bir dakika bir çekilsene.
atmamışım, yürü. Adam öcünü almaya gelir yalnız, yürü.
60'lar mal adamı.
Ha yo, o değildi ki bizimki.
Assassin 30'du bizim öldürdüğümüz. O da atıldı.
Oh iyi ya. Oğlum bereketlendik birden, ne oldu ya? Lee Enfield var oğlum.
Gusül mü aldın lan?
Helal guşur aldım ya sabah. <laughs> Ondan mı acaba? Uf zoom oğlum, çok müthiş bir silah ya. Tamam ezik bir silah ama.
Atakan şeye gidek.
Gidelim.
Elektroya doğru gidek ya da buraları bir lootlayıp öyle elektroya doğru gidek.
Abi şimdi adam yani kicklediler mi banladılar mı?
Ne bileyim. Ben arada bir kontrol ederim lan.
Kickledilerse öcünü alır bence, gidelim biz.
Ben arada bir kontrol ederim.
Ben hiç acıyamam.
La, hangi yola gidiyoruz mal? Bir gittiğimiz yola bak da. Bir de onu kullanma. Gerçi mecburen onu kullanacaksın değil mi?
Haritada yok ki. Gerçi bir dakika Gear'ı bir açayım da. Yok ya, mecbur kullanmak zorunda. Ben bunu çantaya falan alamıyor muyum?
Oğlum o çok ses çıkartır lan.
Biliyorum ya. Ya olsun, yürü ya yürü. Mecburuz. Ya, sen öldürürsün, çok gelirlerse ben saldırırım. Adam görürsek ben saldırırım. Ama zombilere sen saldır. Zaten ben bandaj, blood bag falan var ya, sorun değil artık.
He ya yürü.
Ben kapı çaldı niye?
Çömel lan, yat yere o zaman.
Niye? Ben bakmayacağım ya, Kaan bakar.
Ha. Ha. Atakan bu yol nereye gidiyor mal?
Ben koşuyorum ya.
Niye oğlum?
Oğlum Çerno'dan çıktık sayılır, bence koş.
Şura benzinlik mi ne?
Yalnız şu an çok açık hedefimiz çatıdaki DMR'lı bir sniper. Anında indirir.
Varsa öldüre...
Anında.
Lan zombi var, çök.
Çökme çökme, kaç kaç, tutamıyor zaten. Bir arabamız olaydı çok iyiydi ama neyse.
Benim adam aç.
Ben doyurdum sana orada, al git git iş.
Oğlum kapı çaldı lan.
La Eren onları öldür bari, öyle yap. Ben korurum hadi. Sen kapıya bak ya. O sırada arkadaşlar ben de şunların bir gear'larına bakayım. Makarov mu? Ya abi Makarov olaydı. Makarov mermisini aslında şu kullanır mı ya? Bir dakika. Gear.
Kapıyı iyice çek.
Atakan.
Oha, 4 tanesini birden bıraktı öküz. Bir dakika. Tabanca makaron mermisi kullanıyorum, ona bakacağım.
Yok artık daha neler mal. Aa yemek var. Dur ben bir şunu alayım yiyeyim.
Yo, kullanmıyorum.
Neyi bıraktı?
Makaron Mege'de o zaman ihtiyaç yok. Biliyorum.
EpiPen'in birini mi bıraktı? Lan oğlum bende kaç tane EpiPen var? Çantadakiyle 5. İyi hadi neyse onu da alayım. Hadi gidelim.
Ben bir çevreye baktım da. Ah be Çerno, sen de bir rüyadan ibaretmişsin. Bir dakika, ben mikrofonu kapatayım da.
Lan oğlum asfalttan gitmesene öküz.
Ben bir kapıyı kapatayım, şu odanın kapısını da. Her an baskına oraya. Önümüzde zombi var Eren, şunu öldür de ben öyle gideyim oraya.
Hadi lan.
Tepenin hemen arkasında ya. Geliyor bak. Yok lan, bu ne?
O fare mal.
Ha mı? Yürü yürü. E şimdi
Ama öldürdüm. Aa ölmemiş. Hadi gidelim.
kaçıyor. Oha, nasıl bir kaçış o? Göt korkusuna. Yürü yürü, hadi gidelim hadi.
Lan oğlum bence öyle kopturmayak lan.
Şu an canım, yemeğim, suyum, her şeyim tam, adam müthiş yani şu an. Ya bir bisiklet bulaydık ya.
Herif bizi zengin et. Mal bisiklet bir işimize yaramaz ki. O zaman biri kopturur gider öteki mal gibi kalır. Çök öyle gidek.
Ha, hem de tamir edemeyiz.
Çök öyle gidek Atakan oraya. Gideceksek.
Oraya gitmeyeceğiz de denize bakıyorum. Şimdi bir dakika ya. Eren sen bir map'ten baksana elektronet herhalde. Ben oyunu indirirsem aşağı kapanabilir video.
Tamam ben yattım koru ha.
Tamam korun. Ya ben şuraya sıksam mı ya? Burada kalır.
Lan sıkma lan.
Lan, Makarov'um var oğlum.
Makarov'un mu var?
Makarov demişim. Lee Enfield'im.
Lan Atakan şey yok. Harita yok. Bulamıyorum. Dur. Google'ın geçmişinden bakayım.
Al DayZ map yaz.
Dur lan dur tamam.
Geçmişe girersen içinden çıkamazsın.
Çıkamadım da zaten.
Pornolar, ondan sonra pornolar, ondan sonra pornolar. Sadece pornolar. Yalnız o adam nasıl kalp krizi geçirmiştir ya. Vallahi vallahi.
<laughs> İki kişi baltayla giriştik lan.
Harbi. Beni nasıl görmedi ya oradan geçip ya.
Atakan biz şu an Prigorodki'de miyiz?
Zombi geliyor.
Neredeyiz?
Zombi geliyor Eren, oyunu aç da bir baltayla vur baltayla.
Allah belanı versin. İt. Hani?
Vur vur vur. Bana geldi ya. Oo. O 11'lik soğanla geçirdim öküz.
Ne?
Adam ne oldu birden düştü. <laughs> Hard body yapacağım.
Atakan biz Prigorodki'de miyiz?
Çerno'nun sol tarafında yani haritada denizden.
Bir gir çıksana. Dur ben bir gireyim çıkayım da.
Aa, ana çıkamıyorum niye?
Ya yapma, gir çıka ne gerek var? Çerno'nun yakınlarındayız işte. Çerno'nun deniz tarafından Çerno'ya bak, sağ tarafındayız hafif biz Çerno'nun. Yani Çerno'dan çıktık sayılmayız galiba.
Tamam o zaman biz şu an Pirgorodki'de olabiliriz.
Şu an şu tarafa doğru koşmamız lazım Elektro'ya gideceksek.
Kıyıda bir tane şey var.
Ne?
Kıyıya yakın bir yerde Skoda. Öyle gözüküyor.
Ama tamir edemeyiz.
Bakak mı?
4 tane teker falan lazım. 4 tane cam lazım. Benzin parçaları falan lazım. Yürü, o çok uğraştırır.
Bekle lan dur. Bakak mı bir bak.
Yani yine de bir bakalım istiyorsan. Ama benim ateş etmem lazım onun için.
La biz şu an neredeyiz lan? Biz Çerno'nun sağında mıyız, solunda mıyız?
Yani deniz tarafından Çerno'ya bakıyorsan sağında, arka taraftan bakıyorsan.
Deniz tarafından bakıyorum.
O zaman sağındayız biz Çerno'nun. Çünkü şu an önümde baktığım yerde Çerno var. Şöyle durursam bak Çerno'nun sağındayız.
O zaman düz gidersek yoldan elektroya çıkıyoruz.
Ama Elektro'ya niye gidiyoruz? O zombi geliyor, sıkayım mı?
Hayır dur, oyuna geçtim. Neredesin?
Geliyor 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 geliyor.
Önümden çekil de vurayım lan.
Vur.
Ölmesi lazım. Lan kaç kere vuracağım?
Çelik yelekli zombi. Bir tane daha geliyor. Gear'ına bakayım da. Magazin varmış bunda da. Lee Enfield Mac değil ama bunu kullanır mı ya? Use it in... Aa, yok, kullanmıyormuş.
Hide body yapıyorum ha ikisinde.
Ne gerek var oğlum ya.
Atakan Elektro'da belki bir iki silah falan buluruz.
Ama kuzeye yolculuk etsek daha mantıklı değil mi ya?
O zaman gel hadi kuzeye gidelim. Dön.
Dön götünü gidelim. Ama ne taraftan gideceğiz ya?
Bir dakika. Kuzey bu taraf değil mi oğlum? Kuzey Elektro'nun yolu değil mi lan?
Arkadaşlar ben bir videoyu durdurayım, ben bakayım. Eren bu harita konusunda bayağı acemi. Kusura bakmayın. Hemen geliyoruz. Baktık arkadaşlar. Burada birkaç zombi öldürdük de.
Mecburen.
Kıyı yolundan Çerno'nun arka tarafından dolaşıp Çerno'nun arkasından çıkacağız. Biraz tehlikeli bir görev şu anki yaptığımız ama mecburuz yani. Bir de video kaç dakika oldu bilmiyorum ki.
Ohuz niye koştun? <laughs>
Ya koş. Heh.
Atakan gene köyü peşimize takacaksın ha.
Koş ya, hiç umurumda değil.
Al mal.
Bir şey olmaz yakalamadıkları sürece. Şimdi bu yol Çerno'nun arkasından geçiyor, tamam mı?
Hepsi senin peşinde lan.
Bu yol. Bakayım. Oo. I'm sexy and I know it yani.
Oy, bir zombiye çarptım. Arkaya bakar.
Zombi sana çarpmadı, sen zombiye çarptın. La biz geri Çerno'ya dönüyoruz.
Tamam dedim ya, Çerno'nun dış yolundan arkasından dolaşacağız.
Tamam da sniper var Çerno'da.
Mal sniper var da biz arkadan duvarlardan geçeceğiz diyorum ya. Biz de biliyoruz sniper oldu. Tehlikeli dedim ya, o yüzden. Ama işte kuzeye mecburen yolculuk etmek zorundayız.
Atakan, Atakan.
Ne oluyor?
Geliyorum.
Kapıyı açayım gerek mi?
Gir gir. Kapıya gelirler, ben de baltayla indiririm.
Engine part diyor burada.
Oha lan.
Koş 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 gidek. Ben arka kapıdan çıktım, kaptırıyorum.
Mal ne tarafa kopturdun sen?
La oğlum ben çıktım binadan koptum.
Ha, hadi koş.
Şimdi şu yolu takip edelim bence. Eğer doğru yoldaysak bu yolun Çerno'nun arkasından dolaşıyor olması lazım. Ama değilsek Çerno'nun içine girer sikerler belamızı.
Mal Atakan hiç girmeyek o zaman bak.
O zaman düz Çerno'nun arkasına duvarlardan biz gidelim yani. Çok orta
Zombileri çekeceğiz ya.
duvarlardan diyorum, gizlen. La zombi çek, zombi en son derdimiz şu anda ya. Banditlerden korkacaksın oğlum. Hele o assassin'den. Adam ağzımıza.
Adam çıktı lan.
İyi ki çıktı yani, yoksa.
Çıkmadı da kicklendi. Lan kanayacağım lan.
La kanarsın, boş ver, bir şey olmaz. Bloodbag'imiz şeyimiz var ya. Yalnız şu çatıda sniper mı var?
La boş ver koş ya, zikzaklı koş.
Yokmuş yokmuş, tamam yürü. Ben de oradan çok adam vurduğum için biliyorum buraların net gözüktüğünü. Aha. Koş hemen koş.
Bas V'ye oğlum. Oo zombi tuttu lan. <laughs>
Run Forrest run!
Lan şimdi bir araba bulsak ne güzel olur ha.
Oğlum arabada büyük dert. Roketle patlattılar ya gündüm bizi. Adamlardaki hileli olamaz ama bomba mı attı, ne yaptı?
O hileliydi.
Hileli de olabilir.
<laughs> Kimse de yoktu yalnız ha orada.
Ama biri vurdu beni, sonra ben silahından çıkan dumanı gördüm. Vardı da adam bayağı proydu herhalde ya. Aha işte bura tehlikeli bölge. Şu ateşi de ben yaktım, hala sönmemiş. Belki de adam onu gördü de geldi ya.
Allah ileride bir şey gözükmüyor.
Şu an temiz gidiyoruz yani. Yalnız ben çatıdan çok şüpheliyim, bir bakayım oraya.
Ne temiz oğlum. Aa helam zombi mombi yok. Çök. Çök de Atakan, daha fazla zombi çekmeyek peşimize.
Ben bu oyunun tuşlarını var ya.
Mal zıpladı.
Milyon tane tuş var ya. Bug'lı tuşlar. Oha, zombi sesi geliyor.
Lan oha nereden?
Duvarın arkasında. Gel buraya yapış yapış, buradan gözükmüyor çatı. Çatıdan buraya gözükmüyor yani. Ben çatıya bakıyorum da o adam değil herhalde ya, yürü gidelim. Hayır yani sniper'sa gider peşine öldürürüz adamı, alırız silahlarını. O zombi zombi.
Çok mu?
Arkanda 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 arkanda. İki tane.
Ha baltayı da tutturamadım lan.
Oo koç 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 koç, 3 oldular. Eren kanayacağım.
Lan koş lan it.
Kanayacağım.
<laughs> Koş.
<laughs> Hiç uğraşma, koş. Buradan nereye gideceğiz? Video ne kadar oldu?
Oha lan. Şu anda çıkarttığımız ses tüm Çerno'dan duyuldu herhalde.
Otobüs motobüs. Heh, burası kuzey yolu işte.
Asfaltın ortasından öküz gibi koşuyor.
Burası kuzeyin yolu. Burası kuzeyin oğlu. Burası kuzeyin dölü. Şunun beynine baltayı geçirsene ya. Ya susturucu bir silahımız olsa.
Lan yürü öküz. Arkamızda ordu var, sen beynine baltayı geçir diyorsun.
<laughs> Silahımız var ya, o yeter.
Hem de asfalttan gitme.
Sıçarım asfaltı gözüküyoruz mal. Ses çıkarmasak da. Kuzeye yolculuk eden kahramanlarımız. Onları kuzeyde neyin beklediğini ağzına sıçayım, arkada köy var. <laughs>
<laughs>
Kuzeyde onların o neler beklediğini bilmiyordu.
Arkadaşlar en inatçı zombiler bu oyunda bu arada. Onu da söyleyek de.
Evet, beni 1 kilometre 2 kilometre düz kovaladılar yani.
Atakan o kasabaya girme, daha çok zombi çekeriz. Etrafını dolanak gel.
La ben zombi göremiyorum ama orada. Her bu köylerde otobüs motobüs bisiklet bisiklet oluyor. Bak bir tane gördüm. Bir tane gördüm sadece. İki oldular.
Lan oğlum arkasını dolanak gel.
La spamlar abi, peşimize takıldı biri.
Ne?
Spamlanıyorlar yavaş yavaş, koş. Oo merhaba zombi amca, vurma.
Emice vurma. Ağzına sıçayım vurdu. Vuruyorlar.
Bura tavuk kümesi mi? Yumurta yumurta topu.
Atakan Allah belanı versin.
Omlet momlet yapamazsın.
<laughs>
Kahramanlarımız onları kuzeyde neyin beklediğini bilmeden umutla yolculuk ediyordu. Bakalım önümüzdeki bölümlerde başlarına neler gelecekti.
Kuzeyde de sana da şimdi it.